Che Guevara bin dokuz yüz altmış dört yılında Chatham House'un yayın organı International, International Affairs'ta makalesi yayınlanmış. Yani Chatham House'cu. Ee, pek zencilerden hoşlanmıyor Che. E, zenciler tembel ve hayalperest diyor. Az miktar paralarını bile içkiye ya da hoppalığa harcarlar diyor. Halbuki nur gibi insanlar. Beyazlarda da var aynı özellik. Siyahlarda da var. Ne alakası var? Bir zenci zıtlığı var adamda. Bu Çakal Carlos'u yetiştirenlerden biri de o. Havana'daki gerilla kamplarında eğitimden geçmiş. Onun kurduğu kamplarda. Diyor ki Che Guevara, bir insanı diyor ölüm mangasının önüne göndermek için hukuki kanıta gerek yok diyor. Bu prosedürler modası geçmiş ve burjuvazi detaylarıdır diyor. Direkt gönder vursunlar diyor. Delik deşik etsinler diyor. Yani uzatmaya hiç gerek yok diyor. Burjuvazi ne mahkemeye götüreceksin savcı, hakim falan diyor. Böyle şeylere gerek yok diyor. Ölüm mangasının önüne gönderin direkt delik deşik etsinler bitsin diyor. Bu homoseksüel olduğu söylenen Amerikalı yazan ünlü Ernest Hemingway var. Duymuştursunuz. Che'nin ölüm mangaları katliam yapacağı vakit bunu şeref misafiri olarak getiriyorlarmış. Yüzlerce Kübalı'nın katledilişini piknik sandalyesinde elinde içki bardağı proyla eğlenerek bacak bacak üstüne atıp böyle film seyreder gibi seyrediyormuş. Yani adamlar diziyorlar Kübalıları, otomatik silahla tarıyorlar. Yahut düz silahla ateşle vurarak öldürüyorlar. O da seyretmeye giriyor. Ernest Hemingway. Homoseksüel olduğu biliniyor Amerika'da. Bak ölüm mangalarını katliam, katliamların şeref misafiri olarak çağrılıyormuş. Che Guevara çağırıyor ve orada da katliam seyrediyor adam. Ve ondan keyif alıyor. Elinde içki bardağıyla. İnfazları göreyim diyor. Ben diyor infazlardan çok zevk alıyorum diyor. Onun için e, bulunduğu binanın duvarını açtırmış. İnsanların öldürülüşünü görebilmek için. Yani yan duvarını ton komple kaldırmış. İnsan öldürmeyi görmek için. İnsanları öldürecekleri vakit oraya getiriyorlarmış. O da orada hem çalışma masası var, işini yapıyor. Onlar orada öldürürken en zevk aldığı şeylerden birisi buymuş. Bir de e, bizzat kendisi kafatasının parçalanışından çok zevk aldığını söylüyor. Silahla kendisi gidip kafalarına sıkıyormuş Kübalıların. Böyle bir tip Che Guevara.
Bir kurşunun beynine girişi beni çok heyecanlandırıyor diye sözü vardı.
Evet, o konuda hasta yani kafatasının parçalanması onu çok etkiliyormuş.
Evet.
Yani onu bizzat görmek istiyorum diyor. Onun için sürekli Kübalıların kafasına kendi silahıyla ateş edip kafalarının parçalanışını, kan akışını falan onu zevkle seyrediyor, seyrettiğini söylüyor. Böyle bir adam. Che Guevara, yani yüzlerce insanın katledilmesinde bizzat parmağı olan insan.